Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Şimdi çok konuşmadan veya boş yapmadan maçımıza geçelim. Lan kapamıyorum. Heh, tamam kapandı. Niye böyle bir mal giriş yaptım? Onu ben de bilmiyorum. Gerçekten. Niye facecam'le bir giriş yaptım? O sıkıntı asıl. Evet arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Evet. Evet. Şimdi şurada Viking Blader var. Ölüm takımı. Yara yakınıma girse herhalde oyun kendinin telefonundan silerler. Gel lan buraya El Primo. Selamünaleyküm. Allah Allah. Son 3 maç sonra mega kutu açacağım. Yani ne Free Pass'tan. Keşke Brawl Pass'ım olabilse. Ay yanıma Crow geldi. Siklak. Bu arada Leon'u maxladım. Eğer Leon'u maxlayınca Leon'un yıldız gücü çıkarsa ve Leon'un yıldız gücü puslava olursa çıldırırım. Çünkü Leon en sevdiğim karakter oyundaki ve puslava da onun en sevdiğim özelliği. Çok hızlı gidiyor. Fişek gibi. Oh, vallahi çok iyi oynuyorum. Cellat İslam. O ne lan? Nasıl bir isim? Bir an onu şey zannettim bizimki. Yarsın bir içimden bir bandita şeyli değildi bizimki dedim. Crow'du sonuçta. Crow. Ve öldürdüm. Proyuz ya. Yanımdaki Crow Bro geldi.
Var ya, Crow çıkarsa o mega kutudan veya Leon'un yıldız gücü çok sevinirim. Hadi Leon'un yıldız gücü çıksa, aha yıldız gücü çıktı derim. Ama böyle Crow çıkarsa var ya. Supercell'i o kadar severim ki. Ama hiçbir şey çıkmazsa, sadece boş boş güç puanı verirse o zaman sinirlenirim. Size hayatınızda kaç kere mega kutudan karakter çıktı? Yorumlara onu yazın bence. Çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun lan? Ha, ne yapıyorsun Allah Allah. Sanki hiçbir şey yapabileceksin. Ya şansa bak. Ama pes etti. Çünkü öleceğini biliyordu. Ve. Ah! Evet, son maç var. Mega kutu için. 6'da 5 şu an. Hadi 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 hadi. Mega kutu açacağım. Çok az kaldı. Aa, Piper yan geldi yana. Piper. Bu arada CJ Mami kanalına abone olmayı unutmayın. O da YouTuber. Yani onu da biliyorsunuz. Bana çok yaklaştı. Daha geçecek yakında. Hadi. Hadi çok az kaldı. Hadi öldüreceğim seni. Hayır. Hayır! Zıpla Piper. Senin ben var ya. Uf Piper of. Ne olur artık ya, yeneyim. Tekrardan ikinci oldu. İkinci ya da birinci. Oh, Bibi geldi yanıma. Bibi bye bye. Bibi bye bye. Piu.
Hoppa hoppa hoppa. Bence şu Barbar Kral bu bence bayağı güzel bir kostüm yani bana göre. Rosa gel buraya. Cici Rosa. Cici Rosa. Of, mükemmel oynuyor. Ananız. Bakalım bu maç ikinci olabileceğiz mi? Olacağız yani. %100 yani. %100 yani. Hadi. Çok az kaldı. Öldür. Oh my god. Nasıl öldüm? Gaz öldüm. Evet tam iki takım kaldı. Tamam, bir onların ikisini de alırız. Spike yani. Spike. Adını Spike koymuş ama Spike yok. Bakalım. Gel lan buraya. Gel. Gel gel yavrum gel. Sadece öldüreceğim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Onlar beni öldürdü. Bibi onlara doğru koş. Rosa'ya tek at. 17'liksin sen. Ay yazık orada kaldı. Gaz ölecek. Sonra Rosa doğacak. Sonra dünya, sonra yendik. Geber. Mega kutu, mega mega kutu. Hiçbir şey çıkmayacak, mayacak. Dırıt. Baş altın malı. Min oluyoruz lan. Dırıt. 5 yıl Allah senin belanı versin süpersin. Allah senin belanı versin. Ama en azından şey ihtimal yükseldi. Ya 51 elmasım vardı benim. Gene güzel ya bunu ya bunu alırdım. Artık hiçbir olmayacak. İhtimal yükselmiş 251 olmuş şu an. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone ol ve like atmayı unutmayın. Bugünlük 5 dakika. 1 5 yani pardon 5 like gelsin. Hadi görüşürüz.